Ben gitmeyeceğim.
Ha? Ama abla sen gitmezsen biz de bir yere gidemeyiz.
Seni düşündüren ne Li?
Saraya dönmek istiyorum.
Ha? Oradan yeni çıktın. Neden dönmek istiyorsun?
Li, yeniden bir araya gelebilmek için çok uğraştık. Ama sen dönmek istiyorsun.
Sana söylemediğim bir şey var benim. Yinşen'e bir çocuk verdim.
Kardeşim.
Abi!
Ne diyorsun sen?
Oğlumun adı Tianming. Onun annesi olarak Çin sarayına geri dönmem gerek. Üzgünüm. Sizi kandırdım.
Yinşen, Yinşen seni... Onu öldüreceğim. Öldüreceğim!
Öldüremezsin. O çocuğumun babası. Çocuğum babasız kalamaz.
Artık Yinşen'in kadınısın değil mi? Her şeyden önce onu düşüneceksin. Neden onun lehine konuştuğun, onu kolladığın anlaşılıyor. Ona olan derin nefretimizi unuttun mu? Ustamızın verdiği o büyük mücadeleyi.
Unutmadım. Dedemin dileğini asla unutmam. Ama bu benim elimde değil. Dedemin arzusunu asla gerçekleştiremem.
Git buradan. Yıkıl karşımdan!
Cin abi.
Kendine iyi bak.
Li abla. Li abla. Li abla.
Kardeşim, lütfen sakin ol.
Li abla gitme lütfen. Li abla. Li abla. Li abla. Niçin Çin sarayına dönmek zorundasın?
Çocuğum için. Cin için. Oraya dönmem gerek.
A- anlamıyorum. Çin kralının çocuğu olsa da onu oradan çıkartabiliriz. Cin abi onu kabul edecektir. Ben de ona bakmana yardım edeceğim.
Len, senin olduğu gibi benim de bir kaderim var. Hatırla, nerede olursak olalım hep aynı aya bakacağız. Bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Gitmene izin vermiyorum abla. Seni rahatsız eden bir şey varsa söyle. Ben sana yardım edebilirim. Bu her neyse birlikte çözüm bulabiliriz.
Len, ben gidiyorum. Sözümü dinle. Cesurca yoluna devam et, endişelenme. Sen sonsuza dek mutlu ol. Şimdi söz ver bana.
Lia abla! Cin abi! Cin abi! Cin abi! Lia abla gerçekten gidiyor. Git durdur onu.
Demek bunu biliyordun. Çin kralından çocuğu olduğunu.
Kardeşim, düşündüğün gibi değil.
Değilse sen söyle ne o zaman? Gerçeği sen söyle bana.
Ben, ben...
Sen de beni hep kandırdın. Beni beklettin, umut verdin. Umutlarımı ve özlemimi bana geri verin. İkiniz de beni kandırdınız.
Kardeşim, sen sakin ol. Onu bulup getireceğim.
De!
De! Kardeşim! Hmm. Kardeşim, neden yaptın bunu?
Saraydan ayrıldığımızdan beri geri dönmeye karar vermiştim.
Ne?
Eğer böyle kaçarsak Yinşen bizi dünyanın öbür ucuna kadar takip eder. Çin'in elindeki güçle bunu yapması zor da değil hem. Ama benim çocuğum Tianming hayatı boyunca oradan çıkamayacak. İzole yaşayacak. Böylesi bir yaşam masum bir çocuk için çok acımasız, bu korkunç. Haksızlık bu.
Bir adım sonrasını çok düşünmüşsün. Planın ne? Bunu sonsuza kadar cinden saklamak mı? Tianming onun oğlu.
Onun kişiliğini biliyorsun. Özoğlunun sarayda olduğunu bilse asla geri durmaz. Canı pahasına onu kurtarmaya çalışır, biliyorum bunu. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Dışarıdan birinin Çin sarayına girmesi çok tehlikeli. Buna bir de çocuğu çıkarmasını ekleyelim. O yüzden durdurmazsak onu.
Kendi oğlunu bir daha hiç göremez. Bu ölümden daha beter değil mi?
Ama o seni yanlış anladı. Şimdi bütün bu acıya tek başına katlanmak zorundasın.
Acıyı bir kişinin çekmesi, o acıyı herkesin paylaşmasından iyidir. Abi, saraydan ayrıldıktan sonra bir şeyin farkına vardım ben.
Neymiş o?
Len Cin'e aşık. O Cin'i çok seviyor abi. Biliyorsun Len, küçüklüğünden beri savaşçı Gani ile dünyayı dolaşmış. Cömert ve çok akıllı. Düşünüyorum da Cin'le beraber olursa eğer kılınç tekniğinde ustalaşmasında yardımcı olabilir. Bu iyi bir şey değil mi abi? Cin'in tek bir arzusu var. Dedemin dileklerini yerine getirmek. Tianmin'in varlığını öğrenirse bu onu kaygılandırır. Elini kolunu bağlar. Abi, söz ver bana. Cin'in gerçeği öğrenmesine izin vermeyeceksin.
Sanmıştım ki seni saraydan çıkarmakla doğru olanı yaptım. Daha çok acı çekeceğini düşünmemiştim. Dediğin gibi. Len'in Cin'i beğendiğini ben de fark ettim. Ama düşündüm ki bazı insanların kaderi böyle çiziliyor. Birini tüm kalpleriyle severler. Karşılık görmeseler bile bunu asla dert etmezler. O kişinin yanında olabilmek onlar için yeterlidir. Fazlasını beklemezler.
Eğer harem içinden biri Lady Lee'nin kaçmasına yardım ettiyse, bu kişi de şu an Lady Lee ile beraber saray dışında olmalı. Meng,
Emredin.
bir bak bakalım. Bu son birkaç gün içinde hizmetkarlardan kimler harem dışındaydı araştır.
Hemen baş üstüne.
Sen, Şaobay, sen de askeri birlikleri ve kraliyet muhafızlarını araştır.
Baş üstüne.
Bu Lady Lee daha önce planlarımızı bozmuştu. Bu şansı iyi kullanıp ona hak ettiği dersi verelim. Benimle gelin.
Kardeşim! Kardeşim!
Ben saraya yalnız dönüyorum. Yinşen'in bana zarar vermeyeceğine inanıyorum. Lütfen bir daha saraya geri dönme abi. Senden ricam benim için Cin'e iyi bakman. Bu bana yeter. Beni özlemeyin. Li.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.